Evet Adem abi. Nasıl bir şey istiyorsun benden?
Evet.
Barak ha- havası uzun hava.
Uzun hava.
Evet.
Oo, ona göre akort yapmam lazım biliyor musun Adem abi?
Barak. Ha yap yap yap. Yap yap yap.
Evet arkadaşlar. Bizim ekip yoldayız.
evet.
Sevkiyata gidiyoruz. Şu an Kemer tarafındayız. Gece saat 1'e yakın.
Hani hani.
Adem Baba ne istiyor?
Adem abi benden özel
Özel müzik mi istedik? Özel bir.
Özel özel müzik istedik.
özel bir istek istedi. Antep havası, uzun hava olsun, barak havası olsun dedi.
Barak havası uzun.
Ben de sazımın akortunu ona göre ayarladım.
Evet.
Şimdi değerli dostlarım da Adem abinin başka isteği üzerine ona bağışlıyorum.
Evet. İsteği üzerine.
Evet.
Çek bakalım ustam.
Çek.
Hmm, amanın aman.
Aman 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 aman.
Ben öldüm ama.
Ay. Aman aman.
Amanın atlara binelim karşıya geçelim de gene atlara yonca biçelim.
Getirin getirin adımı getirin.
Hmm, Amanın atlara binelim de karşıya geçelim. Atlara yonca biçelim de amanın aman aman aman.
Vıy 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 vıy. Getirin atlar. Ne olur lan. Lan gel lan gel lan.
Amanı ben öldüm. Ben öldüm kardeş ben öldüm. Kimse gelmez yasıma. Ey, Amanın aman.
Vıy.
Ben öldüm ama.
Abi yangın çıkacak ya. <laughs> Dumana bak, dumana, dumana.
Dingilik dingilik dingilik. Yani.
Evet arkadaşlar bu kadar konser yeter mi?
Yeter yeter yeter.
Yolculuğa devam edelim.
Evet.
Herkese rastgele arkadaş.